Son turfanda biber ekiyorum. sekiz Haziran iki bin yirmi dört. Biberlerimi böyle yavaş yavaş ekiyorum. Ektikten sonra böyle. Burada semizotları vardı sevgili dostlar. Semizotlarını çıkardıktan sonra güzel çapaladım. Çapaladıktan sonra karımı veya tava diyoruz biz. Bunu tavalarımı açtım. Açtıktan sonra ise böyle gördüğünüz gibi domateslerimi, pardon biberlerimi, bunlar kıl biberleri. Bunlar ne oluyor? Böyle çift çamur topladı böyle. Şimdi çekimde yaptığım için zor oluyor. Böyle güzel oldu, evet. Şimdi bazı diyecekler, bazı diyecekler ki çok sık ekiyorsun falan filan ama değil esasında. Çünkü tutmayacak bazıları, ondan eminim. Mesela bu ortaya çok çevimsiz biberler var. Onları ekeceğim. Çok çevimsiz bunlar. Bunları böyle ekeceğim. Ya tutarsa diyorum. Hatta bunlar daha da iyi oluyor bazı zamanlarda. Yarın sabahına tekrar bir su vermek lazım. Bunlar çok çok çevimsiz. Ya, tutacağından emin değilim ama belki de tutar. Daha da güzel e, biberler verirler. Öyle umuyorum. Evet, şöyle güzel. Zaten böyle ektikten sonra da gayet iyi olacak, eminim buna. Bacaklarım ağrıdı bugün. Bir sevgili teyzem var. Ona gittim, bir on beş kök domates ektim bahçesine. Biraz da biber ektim. Reyhan kabak ektim bugün sekiz Haziran itibarıyla. Ekecektim ben onun bahçesine de, dedim sormadan ekmeyeyim. Hoşuna çünkü der böyle bahçeden toplayıp da her şeyi dalından koparıp da yemek ister. O da bana söylemeye çekinmiş sevgili Leman teyzem. Ee, sonra gittim bugün ektim. Çeri domates ektim, pembe domates ektim, kıl biberler ektim, e, kabaklar ektim, reyhan ektim. Hoşça kalın.